Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir günden, yepyeni bir video ile karşınızdayım ve bugünkü konumuz edebi akımlar ve dünya edebiyatı. Bu konu hakkında sizlerle sorular çözeceğiz. üç adım A Y T'yi çözüyoruz. Soru bankasından sorular çözüyoruz. Dolayısıyla takipte kalın, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın diyorum Ayşe Hoca farkıyla. Birinci sorumuza başlıyoruz ve birinci sorumuzun soru kökünü okumak istiyorum. Sembolizmle ilgili numaralanmış cümlelerden hangileri yanlıştır deniyor ve hemen bakalım. Sembolizm on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da Parnasizme tepki olarak ortaya çıkmış bir şiir akımıdır. Bu akım için şiirde gerçekçilik de denebilir. Lirizmin ve hayalin yoğun olduğu sembolist şiirde duygular ön plandadır, doğa betimlemeleri özneldir. Türk Edebiyatı'nda Cenab Şahabettin, Ahmet Haşim, Cahit Sıtkı Tarancı gibi şairlerde bu akımın etkileri görülür. Ve Latin mitolojisine hayranlık duyan sembolistler konularını genellikle tarihten alır ve yabancı ve uzak ülkeleri konu olarak işler. Sembolizmle ilgili numaralanmış cümlelerden hangileri yanlıştır? A bir ve iki, B bir ve dört, C iki ve üç, D iki ve beş, E üç ve beş. Baktığımızda iki ve beş olacak doğru cevabımız ve Denizli'nin D'si doğru seçeneğimizi oluşturmakta. İncelediğimizde ikinci cümlemizde bu akım için şiirde gerçekçilik de denebilir ifadesi gerçekçilik yer alıyor, bu Parnasizm. Ve baktığımızda dördüncü, beşinci cümlemizde de e, Latin mitolojisine hayranlık duyan sembolistler konuları genellikle tarihten alır e, veya yabancı uzak ülkeleri konu olarak işler şeklindeki ifadede konularının burada tarihten alınması ifadesi romantizmi işaret etmektedir. Dolayısıyla Denizli'nin D'si bizim doğru cevabımızı oluşturuyor birinci sorumuz için. İkinci sorumuza devam ediyoruz ve bu parçada söz edilen eserin aşağıdaki akımlardan, akımların hangisinden izler taşıdığı söylenebilir diyor. Oku da bak dedi. Değerini kendin daha iyi anlarsın. Hayır, penkin okuyamam. Peki ama niçin? Olay yaratacak bir eser. Daha şimdiden herkes ondan söz ediyor. Bırak söz etsinler. Bir takım adamların işi gücü bu. Merak edip okuyuver canım. Nesini merak edeyim? Ne diye yazı yazar bu adamlar? Gönül eğlendirmek için herhalde. Haksızlık ediyorsun. Hayata o kadar yakın ki, o kadar yaşıyorsun ki, yaşıyor ki bunlar. Portreler canlı gibi. Tüccar, memur, subay, jandarma tıpkı yaşayan insanlar gibi. Evet, bütün yaptıkları bu kadar. Bir insan alıp kopyasını çıkarıyorlar. Bu parçada söz edilen eserin aşağıdaki akımların hangisine izler taşıdığı söylenebilir? A. Realizm, B. Romantizm, C. Sembolizm, D. Parnasizm, E. Klasizm.
Şöyle baktığımızda alt kısma doğru ne diyor? Haksızlık ediyorsun cümlesinden sonra hayata o kadar yakın ki, o kadar yaşıyor ki bunlar. Portreler canlı gibi, tüccar, memur, subay, jandarma tıpkı yaşayan insanlar gibi ifadesi burada bize realizm akımını işaret ediyor. Gerçekçi. Dolayısıyla Adana'nın A'sı ikinci sorumuzun doğru cevabıdır diyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. Ve aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir akımın özelliklerini yansıtmaktadır? Eserler verilmiş ve bunların akımları bize soruluyor. Farklı olan hangisidir deniyor. Yüzbaşının Kızı A seçeneğinde yer alıyor. B. Grizella, Graizella, C. Moby Dick, D. Genç Werther'ın Acıları, E. William Tell. Baktığımızda Yüzbaşının Kızı romantizm türünde yazılmış, romantizm akımıyla yazılmış ve Pushkin'in bir eseri olduğunu görüyoruz. Graizella ise aynı şekilde romantizm akımıyla yazılmış ve Lamartine'in bir eseridir diyeceğiz. Moby Dick ise realizm akımında yazılmış bir eserdir ve D seçeneğine geldiğimizde Genç Werther'ın Acıları ise romantizm akımıyla yazılmış ve Goethe'nin bir eseridir. William Tell ise romantizm akımıyla yazılmış olup Schiller'in bir eseridir diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir ve burada Moby Dick eseri e, realizm akımıyla yazılmıştır. Ceyhan'ın C'si doğru cevabımızı oluşturuyor üçüncü sorumuzda. Ve dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuzda ise buna göre aşağıdaki parçalardan hangisinin romantizme bağlı kalınarak yazıldığı söylenebilir ifadesi var. Ve realist eserlerde yazarlar kendi kişiliğini gizler, nesnel bir anlatım tutumu sergiler. Romantizmde ise sanatçılar eserlerinde duygu ve düşüncelerini gizlemez. Kahramanları arasında taraf tutar. Ve hangisinin romantizme bağlı kalarak yazıldığı söyleniyor, soruluyor bize. A. Raskolnikov hemen ceplerinde ne varsa masanın üzerine boşaltmaya başladı. Her şeyi çıkardıktan, hatta bir şey kalmadığından emin olmak için ceplerini ters yüz ettikten sonra bunları toplayıp odanın en dip köşesine götürdü.
B seçeneğinde yolcu bu evin Miss de Renal'in olduğunu öğrenir. Ver, e, Versailles Belediye Başkanı henüz bitmekte olan bu kesme taş binayı büyük çivi fabrikasından kazandığı parayla yaptırmıştır. M de Renal'in eski bir İspanyol ailesinden geldiği söylenir. C seçeneğinde ise birdenbire kayıktan dışarı atladım. Kontun kapısından çıktığını görür gibi oldum. Clark Gordon çevresinde dolaşırım diye yokuşu tırmandım. Yanılmıyorum. Kont bir çitin yanından yürüyor. Hiç şüphesiz ırmak boyunca uzanan Azay yoluna açılan bir kapıya doğru ilerliyordu. D seçeneğinde Jean Valjean ablasının kocası vefat ettikten sonra ablasına ve onun yedi çocuğuna bakmaya başlamıştı. Orakçı, çiftçi, sırtmaç, hamal olarak çalışır, yapabildiği her işi yapardı. Akşamları yorgun argın eve döner, çorbasını içip bir kelime bile konuşmazdı. Jean Valjean ve ailesi sefaletin avucuna alıp yavaş yavaş ezdiği hazin bir topluluktu. E. Manilov arabacıya yolu anlattı. Hatta adama bir ara siz bile dedi. İlk kavşaktan değil, ikincisinden de değil, üçüncüsünden döneceksiniz dedi. Anlaşıldı efendim dedi arabacı. Evet, baktığımızda buna göre aşağıdaki parçalardan hangisinin romantizme bağlı kalınarak yazıldığı söylenebilir ifadesi yer alıyor bizim dördüncü sorumuzda. A, B, C ve E seçeneklerinde nesnel bir ifadenin olduğunu görmek mümkün ve yazarın kişiliğinin gizlendiği, realizm tarzında yazıldığını, gözlemci olduğunu görüyoruz. Fakat D seçeneğine geldiğimizde D'yi okuyalım. Jean Valjean ablasının kocası vefat ettikten sonra ablasına ve onun yedi çocuğuna bakmaya başlamıştı. Orakçı çiftçi, sırtmaç, hamal olarak çalışır, yapabildiği her işi yapardı. Akşamları yorgun argın eve döner, çorbasını içip bir kelime bile konuşmazdı. Jean Valjean ve ailesi sefaletin avucuna alıp yavaş yavaş ezdiği hazin bir topluluktu. Buraya baktığımızda yavaş yavaş ezdiği hazin bir topluluktu deyip yazar kendi yorumunu kattığını görüyoruz. Romantik bir tavırla yazılmış. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli'nin D'sidir dördüncü sorumuz için. Bu şekilde inceledikten sonra hemen beşinci sorumuza geldik. Ve şu şekilde ekrana getiriyorum net görmeniz açısından. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi hangileri getirilmeli? Nokta nokta yalnızca akıl ve mantığın süzgecinden geçen, Görüşler doğrultusunda Antikite'ye kadar yazın uzanan bir dünya çizerdi. Krallar, feodaller ve din adamları ise seslendikleri tek kişilerdi. Kısaca bu akım günlük yaşamdan, toplumsal yapıdan, halktan, ulusal değerlerden, yerel renklerden iyice kopmuştu. İşte nokta nokta asıl devrimini bu noktada gösterir. Antik dönem yerine kendi gününe ve toplumuna, krallar ve din adamları yerine halka, olmadık eski yabancı hikayeler yerine de halkın içinde yaşadığı gerçekliğe yönelir. Doğa, özgürlük, din, lirik duyumlar gibi büyük temaların yanında vatan ve insanlık sevgisi de yer almaya başlar. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla diyor, aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? A. Realizm, romantizm, B. Romantizm, sembolizm, C. Klasizm, romantizm, D. Sembolizm, realizm, E. Klasizm, realizm. Hemen şöyle bir bakalım. Beşinci sorumuzda akıl ve mantıktan bahsettiği için bunun klasizm olduğunu söylemek mümkün. Klasizm, akıl ve mantık, krallar, feodaliteler ve din adamları tepki olarak ortaya çıkan akım ise diğer kısımda romantizm. Diğer boşluğa da romantizm gelecek. Dolayısıyla bu akımda yerel renklerden kopuş, halk ifadesi, yaşadığı gerçekliğe yönelmek, doğa, özgürlük, din, lirik, vatan, insanlık kelimeleri romantizmi bizi çağrıştırıyor bu soruda. Dolayısıyla ilk baştaki boşluğa klasizm gelecek. Ona karşı olan, ona karşı kurulmuş olan bir akım da romantizmdir. Dolayısıyla doğru cevabımız bizim bu iki seçeneğin yer aldığı e, klasizm ve romantizmin yer aldığı C seçeneği doğru cevabımızı oluşturuyor bizim beşinci sorumuzda. Bu sayfadaki sorularımız bitti. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Birlikte sorularımızı büyük bir zevkle çözüyoruz. Ve hemen altıncı sorumuza geldik. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Nokta nokta Servet-i Fünun topluluğunun lideridir. Önceleri divan edebiyatı tarzında bireysel, bin dokuz yüz birden itibaren de toplumsal konularda yazmaya başlamıştır. Şiiri düz yazıya yaklaştırmıştır. Türkçeyi aruza başarıyla uygulamıştır. Nokta noktadan etkilenmiş ve adlı şiirinde hece ölçüsünü denemiş ve çocuklara hitap etmiş. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? A. Tevfik Fikret Parnasizm, Şermin. B. Mehmet Akif Realizm, Çanakkale. C. Ahmet Haşim Sembolizm, Merdiven. D. Ahmet Haşim Parnasizm, Göz Saatleri. E. Tevfik Fikret Sembolizm, Haluk'un Vedası var. Haluk'a Veda. Peki baktığımızda burada bir Servet-i Fünun'un şiirinden bahsediliyor. Onun e, e, Servet-i Fünun'un döneminden bahsediliyor. Düzeltelim. Dolayısıyla Servet-i Fünun topluluğunun diyor neydir? Lideridir. Tevfik Fikret. Hemen. Ve aşağıya baktığımızda, aşağıya geldiğimizde ne diyor? Türkçeyi aruzda başarıyla uygulamıştan etkilenmiş diyor. Daha sonra da çocuklara yazdığı bir eserden bahsediliyor. Tevfik Fikret, Parnasizm ve Şermin üçlüsü bizim doğru cevabımızı oluşturuyor altıncı sorumuz için. Ve Adana'nın A'sı bizim doğru cevabımızı oluşturuyor bu sorumuzda. Hemen ne yaptık? Yedinci sorumuza geldik ve yedinci sorumuzda bu parçada özeti verilen eser aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Yedinci sorumuzu okuyalım istiyorum. Bir savaş esnasında çocukları taşıyan uçak vurularak düşer ve uçağın içinde bulunan çocuklar da kendilerini adada bulurlar. Ralph ormanda tek başına dolaşıp etrafı keşfetmeye çalışırken domuzcuk ile karşılaşır. İki çocuk sahilde oynarken bir deniz kabuğu bulurlar. Deniz kabuğunu üfleyen Ralph, çıkan ses yardımıyla adadaki diğer çocukların yanlarına gelmesini sağlar. Böylece uçakta yetişkinler de olmasına rağmen tamamının kazada öldü ve geriye yaşları altı ile on iki arasında değişen bir grup çocuğun kaldığı ortaya çıkar. Çocuklar arasında en dikkat çekenler ise bir grup halinde ve Dick'in önderliğinde gelen koro çocuklar olur. Ve çocuklar yeni terk ettikleri modern dünyadan henüz kopmamışlardır. Bu yüzden kararları alacak bir şefin demokratik yollarla seçilmesine karar verilir ve Jack ile Ralph arasında bu seçimi Ralph kazanır. Koro üyeleri ise Jack'in emri altında avcı olarak görevlendirilir. Parçada özeti verilen eser hangisidir? A. Çavdar Tarlası'nda Çocuklar, B. Sineklerin Tanrısı, C. Hayvan Çiftliği, D. Pal Sokağı Çocukları, E. Romantik por, e, Otomatik Portakal. Dolayısıyla doğru cevabımız Sineklerin Tanrısı, B seçeneğimiz olacak.
Sekizinci sorumuza geldiğimizde ise sekizinci sorumuzu okuyalım istiyorum ve bu fikirler doğrultusunda eser veren bir sanatçı aşağıdaki edebi akımların hangisinden etkilenmiştir deniyor. Şiirde esas alan olan iyi ve güzel, güzeli yakalamak ve bulunan özgün ve yaratıcı imgelerle dilin anlam alanı genişletilmeli ve bir takım dolaylamalarla yeni dili ifade olanakları sunulmalı. Kapalı ve sanatlı bir anlatımla sözün çağrışımsal gücü artırılmalı. Bu fikirler doğrultusunda verilen bir sanatçı aşağıdaki edebi akımlardan hangisine etkilenmiştir? A. Realizm, B. Klasizm, C. Sembolizm, D. Parnasizm, E. Romantizm var. Ve baktığımızda e, şiirde bahsedilen durumlar bir şiir akımından bahsediliyor. Bu da sembolizm akımıdır diyoruz. Ve dokuzuncu sorumuza geldiğimizde dokuzuncu sorumuza geçiyoruz ve dokuzuncu sorumuzdayız. Bu parçada söz edilen yazarın aşağıdaki akımların hangisine etkilendiği söylenebilir ifadesi yer alıyor. Orhan Kemal hikayelerinde olduğu gibi romanlarında da konularını içinde yaşadığı, yakından tanıdığı çevrelerinden almış. Ve yazar çok çeşitli çevreleri ve oralarda yaşayan çeşitli insanları işlemiştir. Bunlar gazete haberlerinden ve kitaplardan çıkarılmış masa başı ürünleri değildir. Yazarın yakından tanıdığı yerler ve kişilerdir. Canlılığını, hayata yakınlığını oradan almaktadır. Parçada söz edilen yazarın aşağıdaki akımlardan hangisine etkilendiği söylenebilir diyor. Konularını içinde yaşadığı çevreden, yakın tanıdığı çevreden aldığından dolayı hayata yakınlığı var ve e, dolayısıyla realizm akımı diyoruz ve e, dolayısıyla B seçeneği realizmden almıştır diyoruz. E, bizim dokuzuncu sorumuzda seçeneklerimiz neydi? Klasizm vardı, realizm vardı, romantizm ve egzistansiyalizm ve sürrealizm vardı. Doğru seçeneğimiz Bursa'nın B'sidir diyoruz. Ve onuncu sorumuza geldik. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta etkisiyle bu dönemde şiire resim ve musiki e, girmiştir diyor. Ses ve ahenk şiire egemen olmuştur. Şiire özgü bir kelime kadrosu oluşturmuştur. Hatta o güne kadar hiç kullanılmamış kelime ve tamlamalar şiirde özellikle kullanılmış. Dolayısıyla seçeneklerimiz var. A. Parnasizm, sembolizm, B. Parnasizm, naturalizm, C. Sembolizm, realizm, D. Sembolizm ve romantizm, E. Romantizm ve realizm. Doğru cevabımız bizim onuncu sorumuzda Parnasizm'den bahsediyor öncelikle. Önce e, Servet-i Fünun'dan bahsediliyor, şiirinden bahsediliyor. E, Servet-i Fünun'da Parnasizm.
Daha sonra e, resim, Parnasizm, daha sonra sembolizm musikiyi ifade ettiğinden dolayı Parnasizm, sembolizm akımıdır. E, sorumuzun doğru cevabı diyoruz. on birinci sorumuza geldik ve on birinci sorumuzda bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aynı nedenler, aynı koşullar altında aynı sonuçları meydana getirir felsefesi esas alınmış. Toplumu büyük bir laboratuvar, insanı deney konusu sanatçıyı bilim insanı olarak kabul ediyor. İnsanın fiziksel yapısı, soyu çekimi çevresi ve aldığı eğitim çevresini değerlendirmiş. Yazarlar eserlerde kişiliklerini gizlemiş ve gözlem ve betimlemelerde tarafsız davranmışlar. Olayları anlatırken hayatın en çirkin yanlarında eserleri yansıtmışlardır. Ee, söz edilen edebi akım hangisi? A. Naturalizm, B. Sembolizm, C. Parnasizm, D. Realizm, E. Romantizm. Tabii ki de A. Naturalizm e, bizim doğru cevabımızı oluşturuyor. İpuçlarından yola çıkarak gözlem ve betimlemeler ve e, laboratuvar toplumu da bir laboratuvar hassaslığında inceliyor. Dolayısıyla bugünkü dersimizde burada sona erdi. Sevgili öğrenciler, sürçülisan et, lisan ettiysek affola. Diğer e, videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.